Evet, şimdi Overwatch oynayacağız bakalım. İkinci defa gireceğim. Nasıl olacak? Geçen hileye denk geldim. Yani aimbot falan valek her şey vardı. Oh oh oh. Çok güzel. Karşı takımda hile var. Bu da açtı. Evet. Karşı takım hile açınca bu da açtı. Otomatikman sinirlendi adam. Mevlana açmış şerefsiz. Karşı takımdaki adam da Mevlana vardı. Sonra bu da açtı herhalde. Evet. Bildiğin şu anda Mevlana bakalım. Çok güzel. Hep de yere bakıyor, bir şey görünmüyor ki. Evet. Çok güzel. Bu adamda her bok var. Evet. Aslında çok şey yapmaya gerek yok. Şu anda zaten Mevlana açmış yani de gene de bakalım. Çünkü karşı takımda da var. Ya da karşı takım açtı acaba maçta mı kapattı? Çünkü karşı takım vuramıyor şu anda. Evet. Bildim Mevlana lan bu. Yani pek şey yapmaya gerek yok şu anda ama bildim Mevlana yani, kapatsam mı? Neyse. Devam edelim, bittiği zaman şey yaparız. Mevlana da ilk defa gördüm. Oh oh oh. Ne güzel. Orospu çocuğu seni. Parayla mı satın aldın, ne yaptı acaba ya?
Evet. Şunu kapatalım hemen. O öldü bak, karşı takım da aç. Tam çıkıyordum. Çıkmayayım neyse, dur. Birazcık daha bakalım. Karşı takım da açtı çünkü şu anda savaş çıkabilir. Oh, oto aldı. <laughs> Klasik Mevlana şeyi, silah. Oh oh oh. Oh. Ne güzel. Karşı takım da Mevlana. Mevlana karşı takımdaki hile öldü şu anda galiba. Snake o hile. Evet. Çok güzel. Çıkalım artık. Yok, izlemek zorundaymışız lan. Çıkamıyormuşuz öyle. Ya da çıkılıyordur da neyse, izleyelim zaten. Evet. Karşı takımdaki hile ölmedi şu anda. Ne olacak acaba? Bunny yok galiba ya. Oh oh oh. Robin'de var, Snake'de var. Ne oluyor lan? Adam çıldırdı galiba. <laughs> Ne yapıyor manyak orospu çocuğu seni. Tövbe yarabbim, ezanda küfrettik. Gene oto alacak büyük ihtimalle. Ya da böyle A F K kalacak. Biraz saralım şunu ya. Nasıl açıyorduk burayı ha? Sar bakayım abi. Evet, aldı otoyu. Oh, oha. Adam karbon attı. <laughs> Bakalım kimin hilesi daha iyiymiş şimdi belli olacak. Ya da kim daha noob hileci. Çok güzel. Nişan desteği <laughs> var. Görüş de vardır. Yani diğer dış destekler.
Bunny falan mı acaba? Ha, hız hilesi ot. Evet, baş aşağı görüntü gibi var. Mevlana işte bu da. Oyun bozanlık yok abi. Kimse takımından kimseyi öldürmedi. Kararı bildir.